Bek oynuyoruz. Ee, ve aynı anda konuştuk. Yanımda kuzenim Zeynep. Onun var ama çok kötü. Ben sevmiyorum seni kanka. Çok ama kötü, ne yapayım kanka? Neyse hadi. Bu aradan abone olup
Like atmayı unutmayın.
ya başlamak için buraya bas yazıyor. Bir şey diyeceğim. Aha bak, asansörle bastırıyoruz. Böyle asansör çıldırıyor böyle. Pik. Pikman çıldı.
Nasıl çıldırıyor?
Bak şurada pik. Ah bak çıldırıyor. Çıldırıyor. Pikman'ın çıl çılgınlığı. Bak bu da bize ya- yol tarif edecek. Aa deprem oluyor. Deprem oluyor tabii. Bismillah, korktum. Şu an çalışmadı. Şimdi açıyorum. Hadi yardım et bize, yolu tarif et. Seni öldürdü o kötü bebek. Yani hadi. Neredesin lan? Neyse, aşağıya doğru gitmiştir herhalde. Beyaz tavşanı takip et. Asansörden çık. Çıkmak için bir... Aman. Allah! Lan! Kapı kilitli. He. Ben bu kısmını oynamıştım. Şimdi onu yakalamaya çalışacağız ama çok zor. Uzun süredir yakalamaya çalışıyorum. Yani bir gizem de olabilir değil mi? Allah. Ne oldu lan? Ha, reklam. Gamze Karta reklam çık.
Bende de hep öyle.
Gamze Karta reklam çıkardı bu arada bak. Güzel çıkarmış ha. Azar. Severim ben Azar. Ama benim için benim için bir şey değil. Yaşım daha çok küçük. Ben bunu büyüdüğümde kullanırım ancak. Ya kullanmam da yani ne bileyim ya. Geleceği yaşıyorum sanki şu an. Hadi ya. Tam anladık azarsın. Reklamın yok falan filan. Lan tekrar hoş geldin diyor. Tamam anladık. Hoş geldin. Hoş bulmadım.
Sen gel bakayım.
Bak şimdi bak, yakaladığım an kayboluyor. Bak ben bunu yarım saattir anlamaya çalışıyorum. Ama bak.
Ben
Bak şimdi burada bak sana bir gizem anlatayım bak. Müzik. Bak bu kağıtlar var ya, bunları bir yere birleştireceğiz. Ben denediğim an olmuştu. İki dakika videoyu durdum. Annemin sesi geldiği için pek anne şey olamaz. Allah'ım ne kadar korkunç bir banyo la.
cam kırılmış.
Evet. Bir dakika, şuradaki kağıtlar var ya, şimdi biz onları bir yere yerleştireceğiz. Neresi? Ha şura. Bak şuraya. Çalacak müzik lazım.
Ne burada?
Bak alıyoruz. Bunu şimdi koyuyoruz. Lan.
Nasıl koyacağız?
Ay arka sesleri hiç duymak istemiyorum o yüzden. He bu değil ki.
Ne?
Bunu neresine yerleştireceğiz?
Ya.
Bırak onları.
Nereye yerleştireceğiz ki? Lan. Lan koltukta mıydı lan o? Televizyon izliyor ama ben seni şu an toplayamam. Ben şu an bu parçaları ar- arayıp şey alacağım. Ben bir tane kapıya girmiştim sanki burada. Deli midir nedir ya? Ne bakıyorum bana öyle manyak gibi. Bir dakika, şuraya yerleştireceğiz sanırım. Çalacak müzik lazım diyor işte. Bakar mısın gitar ne hale gelmiş kesin. <gasps> Aha, buldum. Ama ben şimdi bu topladığım parçaları şuraya bir koyacağım. Bak oyunun ismi yazıyor şurada. T. İsmi öyleydi herhalde, evet. Bak yatakta ama şu an seni aramayacağım pislik bebek. Bak bak yakalayamıyorum. Aa. Aha.
<laughs>
Bakın King. Ama benim İngil İngiliz İngilizcem kötüdür.
Is. King is.
Aa, yerleştirdim. Bakın şimdi biz onları yerleştireceğiz ve şey e, müziğini müziğin anlamını bulacağız.
Aferin.
Yani müzik çalabileceğiz. Müzik ne anlama geliyor ki? Nasıl takacağım ki? Takamıyorum. Piyano müziği değil diyor. Salak mıdır nedir? Allah Allah. Daha çok bulmamız lazım herhalde. Aşağılarda var mıdır masanın altında? Çok kirli yani.
Baksana bir.
Ne oldu?
Aşağına. Aa.
Çok korkuyorum, inşallah koltukta değildir. Çok çünkü yani onu bulunca bir aklım çıkıyor. Çünkü çok komik bir gözü, yani çok korkunç bir gözü var. Komik diyorum. Bebeği yakala başarısız mı? Sensin lan. Piyanoyu çal diyor ama çalamam. Şu an eksik parçalı ve takmadım bak. Not. Nota iki. üç olması lazım. Bu da üç galiba. Bak koyamıyorum. Koyamıyorum.
E çünkü yan tarafa koş.
Aa salak. Doğru benim lan. Aa yo. Yo. Ne alaka?
Nereye koyacağız o zaman?
Bak bir işaret çıkana kadar böyle böyle yapacağım bak. Yere koyuyorum. Şimdi tekrar aldığımda eğer ya aldım. Şimdi bak koyacağım, bak bir şey olmayacak. Lan bak beni sinirlendirme, koy.
Al.
Arkadaşlar sinirden <sighs>
Yan tarafa koysana.
ya Zeynep'ciğim kardeşim bak şimdi bak. Koyuyorum bak. Olmuyor bak. Bak gülme, gebertirim bak seni. Videodan sonra seni gebertirim bak.
Ha.
Na, na. Piyano müziği değil diyor. Bak şimdi kırmızı yazıda ne yazıyor biliyor musun yerde? Bebeği yakala başarısız.
Aa, sen başarısızsın. Gigi.
Kim yazdıysa onu ben gebertirim.
Bebek yazmıştır.
Zaten nasıl bulacaksın? Bebek de nasıl yazsın daha küçücük yaşta bir kadar. Ama o kadar da lanetli. Bak orada bak yatağın altına bak seni. Bak gözün ikide bir şeye dönüşe bak. Piyanoyu çal diyor. Ben nasıl çalacağım şimdi? Koyamıyorum edemiyorum bak sinirden.
Abi bir şey diyeceğim. Karpuzu al demişti bir keresinde. Bak karpuz var. Onu galiba yedire yedire e, bebeğin karnını patlatacağız. Iy, hepsine. Aa, parça buldum. He, anladım. Bak bu şu anlık takılacak parça değil. Bunu da aldık. Bak değil diyor adam.
Yani bir tane daha bulman gerekiyor.
Ya bak beni korkutma bak senin o gö- çok korkuyorum. Aa, lan altıma ediyordum.
<laughs>
O neydi? Ay hep sinekler var.
Lo.
Bak koltuğa nasıl hemen geldi. Heh. Arkadaşlar iki dakika daha durdum. Annem yine bitti videomuz dediği için. Ama bir şey olmaz yani. Duy, duyulursa duysun yani ne olacak?
Ablam sesini.
Aa, teşekkür ederim anne. Annem şey, çikolata verdi arkadaşlar. Ya ben de şimdi yemez Zeynep ya. Ben sonra yerim. Bir dakika belki buzlukta donan <laughs> bir kağıt olabilir mi?
Ha.
Ay buzluk direkt donmuş. İçine kar mı kaplamış? Bir dakika. Arkadaşlar bakın mutfakta şu anlık bir şey yok.
Bir tane bir şey.
Ama zaten otur çal diyor. Otur çal. Bir dakika.
Otur çal diyor.
Bir dakika. Piyanoyu çal diyor ama ben otur ve çal. Heh. Bak. Bebek niye yanımda?
<laughs> İzliyor.
Hayır. Bebek niye yanımdasın? Sesini kıs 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 kıs. O neydi? O neydi? O neydi? Gizli anahtarı bas. Bastım. Oha! Ben işte bir yere gidiyor demiştim. Çöme. Ben böyle sanki bir gizli bir kapıya gidiyordu demiştim. Oha bebek. Bebek sen ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar az önce bir anda altıma ediyordum bu arada. Neyse.
Bebek yere düştü birden.
Böyle bir şey var.
Karnı mı patladı?
Karnı patlamadı. Şarkıyı dinleye dinleye kıskandı galiba. Bak kırmak gerekiyor. İşte bak burada şeyler var. Bir dakika nerede bu şey? Arkadaşlar e, bakın. Aha, aldım. Şimdi bununla kıracağım. Kır kır kır. Ben zaten bu kısımlarını oynamıştım.
Kıramıyorum.
Bak gitti bak bak. Dikkatli olmalıyım. Bak yine düştü bak tövbe estağfurullah. Ya belki çömelip girebiliriz bir kısmına. Oraları da kırmaya gerek yok sanki.
Kır kır.
Yo bak girdim. Korkudan altıma edeceğim yemin ederim. Bak yavaşlıyorum. E bu ne? Kayıt. Ya ama ben şimdi geri mi gideceğim? Ya ne yapacağım ben? Bak koyamıyorum koyamıyorum. Allah'ım sen sabır ver ya. Nasıl toplayayım ben şimdi ya?
Neyse onu, onu bebeğe at bebeğe.
Arkadaşlar şu an dokuz. Ama çok karanlık. Göremiyorum. Bak gitmez yol gibi. Sanki bir daha da çıkamayacağız gibi. E ben şimdi ne yapacağım?
O bebek beni buraya hapsetti ya, onu şimdi ben... Bakar mısınız? Gitmez yol. He tamam gidiyor. Giden yolmuş. Hı. Pikman'ın kaydını dinle diyor ya. Allah'ım sen sabır ver ya. Gizli geçitte keşfet bu. Bekle. Piyanoyu çal. Bu bir anahtar mı? Gizli gizli geçidi keşfet. Gerçekten acayip uzun bir şeydi. Pikman'ın kaydını dinle. Yanlış okumuş olabilirim. Pikman kim ya? Ya vallahi kafam karıştı. Çok karanlık. Al yine reklam çıktı bak. Arkadaşlar çok saçma bir oyun bak. O kadar da saçma değil. Kaliteli bir oyun ama. Bunu paralı yapsalar şaşardım zaten. Pikman'ın kaydını ne diyor? Koyamıyorum ki dinleyeyim. Allah'ım ya Rabbim. Ya elimden atamayacağım. Arkadaşlar oyun banlandı resmen. Bakın böyle bir yazılara bakalım. Hep bakın şu kağıt hep karalamalı. Bak müzik şeyleri, karalama, müzik şeyleri. Hep karalama falan filan. Var bu işaret ne anlama geliyor? Japonca bir şey mi yazdı lan? Ee, altta böyle şeyler var bakın.
Girsene bir oraya.
Bu girsen de ne olacak ki? Sen bu arada sen uzun zamandır konuşmuyorsun. Lan! Arkadaşlar sinirim bozuldu.
<laughs>
Kırmak gerekiyor. Yok, kırmayacağım belki. Arkadaşlar yine durdurdum. He, ikide bir ses geldikleri için bizi duyun diye ama ben yemin ederim bakın tırnağım kırıldı arkadaşlar. Melisa gibi oldum.
Bir kere şuraya tıklasana.
Ama o eğil çömel. Yani çömel. Oraya tıklasam bak şu kırmızı yazıda yakala başarısız diyor dedi ya. Ona çok sinirlendim. Şuradaki kağıt ne? Ben bunu bir bırakabilsem. Şey yapacağım da. Neyse. Sinirden aklım çıktı ya. Şimdi ben bu minicik yerde ne bulabilirim? Bak yukarıya bakıyorum. Ulan. Yukarıya bakıyorum.
<laughs>
Aşağıya bakıyorum. Hep örümcek ağları var. Ağları var.
Şuraya bak.
Onları ne yapacağım be? Pikman'ın kaydını dinle diyor ama ben şimdi bunu koyamayacağım. Keşke şey... Aa, koyduğumuz müzik şeyleri.
Aa, evet.
Bak bir de bebeğin gözü kırmızı oldu ya, onu tam onu söylüyor. Yemin ederim arkadaşlar ben iki dakika oyuna tekrardan giremem. Tekrar girsem zaten şey olur.
Buradan çık bence ya.
Buradan çıkayım, doğru söylüyorsun bak. Çıkıp e, başka bir şey deneyeceğim. Allah korktum. Seni birazcık sen oynasan sanki. Arkadaşlar şimdi kuzenim Zeynep'e veriyorum. Zeynep şimdi oynayabilirsin.
Ben film alabiliyor musun? He, geldim. Lan ne yapıyorsun sen burada, ne yapıyorsun?
Bunu bence bir dakika bir verir misin?
Bilmiyorum ben elim.
Bir dakika bir şey göstereceğim. Şimdi diyor ki Pikman'ın kaydını dinle ama biz ne yapacağız? Bunları toplayacağız sanki.
Aa.
Bak Pikman'ın kaydını dinlemek için bence geri gideceğiz. Radyo şeyi vardı arkadaşlar bakın. Bir dakika, nerede radyo şeyi vardı? Heh, şu müzik çaldığımız yer o gıcık bebek bizi aklımızı kaldı. Heh, kaydı yerleştir ve şimdi sesini açıyorum. üç, iki, bir. Sese bakın arkadaşlar, çok korkunç. Hadi ben daha yapmıyorum. Aa, anahtarı bakın. Bebek şarkı yapıyor. Bebek halay çekiyor. Arkadaşlar. Korkuyorum. Arkadaşlar anahtarı bebekten al diyor. Aa, aldım aldım. Şimdi ne yapacağım? Bizi yakalamaz değil mi?
<laughs> Şaşırıyor.
Ağlıyor ağlıyor. Hayır.
<laughs>
Şimdi ben burada uzun anahtarı al ve kapıyı aç. Hangi kapıyı açayım? He, şuradaki kapı hani tavşan kilitlenmişti ya.
Hmm.
Hiç öyle bakma. Ben seni zaten ben olayı anladım. Biz bir keresinde kuzenimle yapmıştım. Başka bir kuzenimle. Şimdi ee, açtım.
Beyazıt mı?
Ana bebek tavşan. Sen bu kısmı sen öyle. Sen tavşanlarla ben korkuyorum çünkü. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni. Aa ne diyor?
Dorita.
Oğlum hem en, en heyecanlı yerinde oldu ya. Arkadaşlar şu an Zeynep oynayacak. Heh, tekrar hoş geldin diyor. Ona takma kafaya. Bir dakika bir dakika. Zeynep al istiyorsan benim kimi ye?
Aa.
Ya bir dur. Bekle ben yine kendiminkini aldım. Asansörü çağırdım. Kahretsin güç kapalı. Tercihen çalışıyor.
Biraz yesene.
Aman arkadaşlar aa, aç açıyorum.
Eleyecek gidecek. Elmas yesene.
He tövbe tövbe.
Elmas yesene.
Yiyeceğim Allah Allah sana ne bu arada.
Eleyecek. Açsana orayı be.
Arkadaşlar yine doğurdum. Ay doğurdum. <laughs> Dur dur dur. Asansörü çağırıyorum ama güç kapalı diyor. Kahretsin güç kapalı.
Ben oynayayım.
E ben burada ne yapacağım diyecektim de bir şey diyeceğim.
Ver ben oynayayım.
Bu kapıları açamıyorsak bir dakika.
Tek tuzağı. Orada anahtar, orada anahtarı koysak
Arkadaşlar anahtarı artık nerede bilmiyorum.
nereye attın?
Hatırlamıyorum. Güç kapalı diyor Allah'ım ben ne yapacağım ki burada? Bir dakika.
Çıkamıyorsun bir de.
Ee, buradan çıkış falan. Yok çıkabilirim. Bak burada kapı var. Aa, pardon. Anne ben oynayamayacağım. Sen ne istiyorsan. <gasps> Bir dakika. Bunlar bir dakika bu ne? Arkadaşlar. Par tavş boşuna mı aradık biz tavşanı? Parçalanmış o bebeği ben ge- yanlışlıkla durdurdum.
Bebek, seni hiç sevmedim. Bebek, kapıyı aç. Kapıyı, ne yapıyorsun? Oğlum niye öyle bakıyor lan? Aa, bu neydi? Arkadaşlar kahretsin güç kapalı diyor hala. Deli midir nedir? Yine kilitledi kapıyı ben. Bir dakika, bu ne? Ölümcül bir şey herhalde. Açacağım. Zeynep açtım. Lan. <laughs> Ee, e burası bir şey değil ki. Burası ev gibi bir şey.
Buraya girsene.
Aa, laboratuvar burası. Ne biçim bir laboratuvar?
Laboratuvar.
Yani, aa bir dakika. Sigortaları değiştirme. Güç yok diyor hala. Kolu çek. Kolu çektim. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Dikkatli ol. Korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum. E ne olacak şimdi? Ben çarpılmıyorum. Dikkatli ol yazıyor hala. Deli midir nedir? Açtım. He.
He.
Bir dakika, biz ne yapacağız o zaman şimdi?
Bu düğmelere bassana.
Sigorta kutusu yazıyor.
Dimolara bas. Dimolara bas. <laughs>
He bak burada bir şey var. Kapat. He burası kapatılıyor, açılıyor. E arkadaşlar burada burası çok mantıksız bir yer ama bebek bebek ilk başta böyle ilk başta şeytani bir gülüşü oldu.
Bebek bu arada ne yaptı?
Lan ne alaka? Ne düşebilir ki bu? Allah'ım çok korkuyorum.
Ver ben oynayayım.
Zeynep bir dakika. Hayır hayır. Bir dakika dur. Belki sana verebilirim ama şu an bir ne? O joy ne mi? O ne lan? Açtım. Bir dakika bu ne? Şah topla. Şahmat. E ben bunu ne yapacağım? Bir dakika böyle ne yapacağım? Kolu çekmeyeceğim zaten. Sigortaları. Asansörün bir şey bozulmuş. Tamam da açacağım. Açtım. Bunu ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu çok saçma bir şey. Arkadaşlar ben bunu bilirim ama almam gerek yok. Yani ruh kurtarmak ne alaka?
Tavşana ne yapıyor bu ya?
Arkadaşlar ben bunu toplamak istemiyorum.
Tavşana bebek ne yapıyor bu arada?
Yırtıyordu. Bizi kıskandı.
Gerçek tavşan mıydı şakadan mı?
Şakadan değil, yırttı ya. Parçalarını yırttı ve şeytanın bir... Bak hala yapıyor, bak bak. Her yer hareket ediyor.
Gerçek mi gerçek değil mi tavşan?
Tavşan e, zaten canlanmıştı ilk başta ben de. Lan bu nasıl renk değiştiriyor? He, rengi değişiyor. Açtım. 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 Rengi değişmiyor. Çok saçma bir şey. Asansörün şeyi bu. Ayarları. Ama çok saçma bir
Hani burada mavi yazıyor ya, diğer yerde pembe yazıyor ya.
Evet.
O yani.
Bir dakika, sigorta topla. Allah'ım ben niye bu kadar zeki? Tövbe. E ben bak bunları bulmam gerekiyordu. Şimdi kolu çekeceğim. Ya bir dakika. Şuraya yerleştireceğim. Çok mantıklı. Sigortayı taktım. Bir tanesine oldu. Şimdi mor rengini bulacağım.
Arkadaşlar şimdi yine ikide bir durduruyorum yani. Bakın şuradan morunu bulacağız. Burada hep mavilerim var. Şimdi ben o pembe midir mor mudur onu bulacağım. Burada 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 burada. Ne o? C iki. C nerede lan? C C iki. Bastım. Gel artık. Hadi. Niye gelmedi? Para sokmamız mı gerekiyor? E C iki. Yani para sokmaya gerek yok. Kırarım ben. C iki. Paraya ihtiyacım var diyor. Öyle yazmıyor ama sigorta kutularını araştır diyor. Mantıklı söylüyor ama. Ay bir dakika. Ne oluyor lan? Heh.
Bebek nerede bu arada?
Allah bilir. Bir daha da gelmesin o. Korkudan altıma ediyordum. Ya bunu almak istemiyorum. Bak burada olabilir. Bir dakika. Şu sandığı açsam acaba içinde var mı?
Burası ne?
Ya buraya gelmiştik. Kapıyı buradan açmıştık ama kilitli yazıyor lan. Kim kilitledi burayı? Oğlum çok korkunç değil mi? Bir dakika bu ne? Ya bunu açmaya açamıyorum zaten. Pembe ve mavi olması lazım. Buradan böyle bir etkili etkileme olacak herhalde.
Anne ben yiyeceğim.
Arkadaşlar. İngiliz bir dakika. İngiliz bir dakika. Zeynep.
İngiliz anahtarı.
Ama ona ama C iki para bulmamız lazım.
Ama mantı yiyeceğim mi? Yiyeceksin.
Arkadaşlar. Şimdi para lazım diyor. Eğer onu e, o pembe şeyi bulmak için bu sigorta ne ne bilir pil midir nedir işte. O şeyi bulmak gerekiyor. Para lazım bize.
Ben parayı bulayım mı?
Aa, bir dakika bu ne? Kilidi aç.
Uy, kilidi aç diyor.
Ne yapacağım?
Ee, şimdi oraya bas bas.
Bas.
Öyle değişiyor. Şimdi alt kata geç.
Geçtim.
Yana bas. Diğer yana bas. Şimdi alt kata geç. Bas.
Bastım. Ay dur.
Diğer yana bas. Bas.
Ee?
Diğer yana bas. Şey yani. Onların aynı olması için aynı oldu ya.
Oğlum çok saçma.
Ger- gerçekten.
Lan onu ne yapıyorum? Oğlum bir şey diyeceğim. Hiçbir şey bulamadım ki. Acaba arttırınca ne olacak? Devam ediyorum arkadaşlar. Şu an sinirimden.
Ha, bu bir şey değilmiş ki. Bire geliyor yine. Geliyor ya.
Bir şey diyeceğim. Hiç gerek yok mu yapmaya?
Ne gerçekten. Ama bu İngiliz anahtarı.
Ama bir dakika orayı, orayı açarsak şimdi şey olabilir mi? Oradan çıkabilir mi o şey? Para.
Ya bak ben bunu.
Tekrar hoş geldin diyor. Ben daha... Bir dakika. Geriye doğru yaparsak. dokuz. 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 Hala aynı şey. Bak gittikçe böyle şey oluyor. Ama biz ne yapacağız?
Ya çok saçma arkadaşlar ya. Burayı da gördük ama. Bir dakika ya. Para lazım ama.
Aa, bak şurada. Ay, o bir şey değilmiş ya.
Ne ne?
E, E, B, C, S yazıyor ya.
Ha burada şey sayılar ve şeyleri mi?
Buraya para atacağız yani. Kaç kutu?
Para atarsak alabiliyoruz şu mor şeyi.
Yukarıya baksana bir.
Yukarı neresi Zeynep? Yuk He.
Bebek kilitlemiş.
Kilitlemedi. Bebek zaten buraya ne ara kilit? Kapıyı kilitledi sadece ama ne ara? Yani arkadaşlar çok saçma. Bakın açamıyorum çünkü bunu bebek kilitledi. Ya. Bak tekrar yapacağım bakın. Aa! Dikkatli ol yazıyor. Olmuyorum sanma. Bir dakika, çekiç topla.
Şu açsana.
Çekiç topla. Bu ne? Çekici toplayınca ne olacak oğlum? Ee, kolu çekmeyeceğim. Çünkü çektiğim an elektrik çarpıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Asacağım ya. Çekiç topla diyor. Ne yapacağım ben? Çekiç toplamayacağım. Tamam mı? Toplamayacağım.
Topla bence ya. Öyle
Bak şimdi bu kilidi açmamız lazım. Arkadaşlar tost makinesi mi? İngiliz anahtarı topla diyor diyor.
topla işte. Ver ben toplayayım.
Arkadaşlar para... Bir dakika dur.
Ver.
Hayır. Bir dakika. C iki. Para lazım diyor. Allah'ım sen sabırla. Bir dakika kağıdı yırtarak... Ya ne saçma bir şeyim var aklım var. Bir dakika bir dakika. Şimdi kilit kırk üç diyor. Hiçbir şey anlamadım. Buradaki yazıları hep silmiş. Ama bakın biz burada e, hani müzik kaydı yapacaktık ya. E, dinleyecektik ya. Onun duvarında böyle bir şey yazıyor. Çok şey. Ama bence şu şunu ben
Ben bebekten ben bebekten korkmaya başladım vallahi.
o bebek zaten koymuştu. Bakın. Ne yapacağım? Böyle bir şey yapacağım. Böyle basıyorum, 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 basıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Bakar mısınız? Şu an acayip saçma bir kilit.
Ay şuraya basalım.
Kilidi... Bir dakika, çekiçle burayı açabiliriz. Bir dakika dur bir dakika. Belki çekiçle...
Yani sekiz topla diyor.
Niye açılmıyor? Arkadaşlar ben yine de kırmayı denedim. Yine şifre, yine şifre. Bakın. Bakın yine geliyor. Şifre yapamıyorum. Sigorta kutularını arar. Aa kutu diyor bak. Bu kutu değil. Bekle bunu bir... O aldığımız şey ne?
Sigorta kutusu.
Sigorta kutusunu biz nereden aldık?
Bir dakika, biz sigorta kutusunu nereden almıştık Zeynep? Ha şuradan. Araştıracağız. At. At. Ne gerek var mı? Arkadaşlar şu an bazı şeyler çalışılmadığı için yapamıyoruz.
Buradan çıkmamız gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika. Havalandırmayı kırabilir miyiz? Bir dakika, hayır, havalandırma diyorum. Şu güzel şeyi kırabilir miyiz acaba? Ne kadar saçma ya.
Orada anahtar olabilir mi?
Nerede?
O yer gördüğüm yerde.
Kilitli olan.
Evet.
Ne anahtarı kızım?
Anahtarı bebek almış olamaz.
Ne alaka?
Çünkü bizim elimizdeydi. Ama bebek saniyesinde aldı.
Bir dakika. Burada bir şey var. Lan. Lan ben bunları niye açmadım? Bu para ne? Para para. Parayı buldum arkadaşlar. Lan ben niye bu kadar parayı ekledim. Şimdi C iki. Lan yanlışlıkla C. D. Ay C. iki. Aldık. Aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şimdi hemen yerleştireceğim hemen.
Bakalım şimdi ne aldı?
Taktım. Lan ne oluyor? Sen ne ara geldin?
Lan.
Lan. Lan niye ışınlan?
<laughs>
Orası niye patladı la? Şimdi biz bununla mı uğraşacağız? Sigorta kutusu diyor. Ben bak.
Lan bu bebek gerizekalı.
Bak seni geberteceğim. Bebek topla diyor lan, ne alaka? Bebek topla diyor lan. Bebek onlardan fazla mı var? Abi yok. Bebek sen deli misin? Sen deli misin?
<laughs>
Dur ben şimdi bunu bıçaklamaz. Aa bir dakika şimdi. Lan yine mi? Dikkatli ol diyor.
Bebek nerede?
Şimdi burayı da mı tamamlayacağız ya? Bebek senin ben...
Altına
<laughs> Parayı bulduk hemen. Bebek yine bizi uğraştırıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan yine şu parayı alalım. Ve şuradan bir parayı ekleyelim.
atalım.
C
İki yazalım.
iki tekrardan var. Heh, düştü şükür. Lan nereye gidiyorsun? Aç kapıyı gardiyan. Arkadaşlar bak bebek bebek sen niye üzgünsün?
Bebek ne
Bak biz de üzülüyorduk. Bak burada tamam. Şimdi burada. Gerçekten yanlış sigorta mı? Ay sigorta.
Yalnız. <laughs> Ya orada var ya.
Yalnız mı?
Sen gerizekalı mısın?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ama dur be.
Bebeğin sigorta çalmasını engelle. Bu sigorta mı çalıyor? Vay seni hain. Bir de üzülüyor. Bir dakika, bu sigorta çaldığı için ben bunu şimdi buraya yatırdım. Sen burada istediğini yap, tamam mı?
Arkadaşlar ne yapacağız? Bebeğin bak yazı yeni geldi.
Ya bir bebeğe baksana bir.
Bak yazı yeni daha yeni geldi.
Ne?
Arkadaşlar şimdi yine reklam çıktı.
Bu sefer ben oynayayım mı?
Hayır ya. Ya durun şu an bir şey araştıracağım. Arkadaşlar bebeği ile be- bebeği besle diyor. Besledim bebek topla diyor. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.